Yedinci katta oturuyorum.
Kan hangisi hazır?
Bina en alt kata düştü.
Gelen hazır mı?
Hayır.
Bir anda gecenin bir yarısı uyuyorduk. Önce yavaş yavaş sallanmaya başladı. Bu her zaman Hatay'da oluyor zaten. Biz de uyandık. Oğlum uyanıkmış, bize tekbir getirin dedi. Şehadet getirin dedi. Çok arttı, çok arttı. En sonunda ben mimarım, kolonların koptuğunu gördüm. Daha sonra zeminle birlikte uçmaya başladık. Bilinmez diye bir karanlığın içerisine. Kaç saat kaldım yani zaman dilimi olarak bilmiyorum ama enkazda birbirimize seslendik. Ah, kızım üstümdeymiş. Yanımdaki kızım. Oğlum biraz daha şey demiş ama büyük kızımdan hiç ses gelmiyordu.
Ben kendi imkanlarımla çıktım. Sonra ablam,
Annesi,
annem, kardeşim.
Kardeşi ve annesi var yanında. Yok.
Yok, önce ben çıktım. Depremler devam ediyordu, gece oldu. Gündüz olmasını bekledim. Gündüz olunca da onları çıkarttım. Üstlerine yıkılma seslerini duyuyoruz. Küçük bir yerden görüyoruz. Benim bu kolum gitti zaten. Parmaklarımı bile oynatamıyorum. Ezildi. Bu kolumdan havada asılı kaldı enkaz sahasında. Bu kolumu çektim indirdim. Gittim çekiç buldum. Şu kolumu %50 kullanıyorum. Balyoz buldum. Dedim vurun, kırın, çıkartalım. Komutan bir tane abi dedi. Oğlum gel dedi. Ne diyorsun dedim. 30-40 kilo bir şey ya dedim. Tutup çekeceksin dedim. Vur dedim balyozlar aç bir şey. Kafası yarısını ama çıkart ver bana bunları. Allah'ım çok kötüydü ya. Çıkarttık sonra. Annemden kız kardeşimi alabildim. Ablamı alamadım. Bir şeyi komple yıkılmıştı. Perişan haldeydi. Hastane hemen yanımızda evimizin özel bir hastane var. O da yıkılmış. En son ablam ölü bedenini çıkarttı. Babamı kaybetti. Babam tek başına kalıyor. Zaten kalp hastası. Canım babam. Allah!
Sonra konuştuk.
Efendim?